Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle kalp anahtarlık yapacağız. Ben şu şekilde denedim. Sizlerden Instagram'dan üç ya da dört kişi atmıştı bana bu modeli. Ben çok beğenerek yaptım. Umarım siz de beğenirsiniz. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu çalışma için bir tane iki santim ölçülerinde anahtarlık kancam var. Ben burada halka olanı kullandım. Bununla da yapılabiliyor. Şöyle iki santim olanla da deneyeceğiz şimdi tekrar. Toplamda üç tane kırmızı, üç tane beyaz olmak üzere altı tane makrome ipi kullandım. üç milimetre kalınlıkta pamuk taranabilir makrome ipi tek büklüm. Açıklama kısmına bıraktım. Açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden satın alabilirsiniz. Tüm renklerimiz mevcut. Ben yine iki renkli olarak deneyeceğim. Tek renkte yaparsanız toplamda altı tane kullanmanız yeterli olacaktır. Şimdi birlikte başlayalım. Önce Şimdi birlikte başlayalım. Önce kancamı masama sabitliyorum ki iplerimi takarken hareket etmesin, daha rahat örebileyim diye biraz da yaklaştıracağım sizin için. Kancamı bu şekilde sabitledim. Şimdi iplerimden iki tanesini alıyorum. Bir beyaz, bir kırmızı olacak şekilde iplerimi ikiye katlıyorum. Uçlarını birleştiriyorum, eşitliyorum ve oluşturduğum halka kısmı şöyle oluşturduğum halka kısmı kancamın altındaki geçirme alanından alttan geçiriyorum. Önden çekiyorum ve öne doğru getirdiğim halkadan arkadaki iplerimi geçiriyorum ve şöyle çekip sıkıştırıyorum. Aynı şekilde beyaz olan ipimi de geçiriyorum. Hatta biraz krem rengi benim ipim. Şöyle aynı şekilde ipimi geçiriyorum ve sabitliyorum. İplerimin başlangıç iplerimi takmış oldum. Şimdi örme işlemine geçeceğiz. Bunun için de yanlardaki iki iplerimi ayırıyorum. Sabit olarak yanlardaki iplerimi kullanacağım. Ortaya doğru getiriyorum ipimi. Ana ip olarak kullanacağım. Alttaki kırmızı ipimi ana ipimin üzerine atıyorum. Şöyle altından geçiriyorum ve çekiyorum. Tekrar attım, çektim ve sıkıştırdım. Aynı işlemi sağdaki için yapıyorum. Sağ taraftaki krem ipimi de aldım. Öne doğru getirdim. Alttaki ipimi üzerine atıyorum. Çekiyorum ve sıkıyorum. Tekrar attım ve alttan şöyle çektim. Sıkıştırıp birleştiriyorum. Daha sonrasında iki ipimi ortada birleştireceğim ama birleştirme yaparken aynı şekilde olmayacak çünkü ortada herhangi bir renk kayması olmadan şöyle düz bir şekilde renklerimin eşit olarak bölünmesi gerekiyor. O yüzden krem olan ipimi şöyle getirdim.
Bir halka oluşturuyorum. Daha sonrasında kırmızı ipimi içinden geçiriyorum ve çekiyorum. Ve şöyle sıktım. Bu şekilde şöyle tamamlamış oldum. İki tarafa da eşit olarak renklerimi ayırmış oldum. Şimdi burada ip eklemesi yapacağız. İp eklemesi yaparken her rengin olduğu tarafa aynı rengi ekleyeceğiz. Ekleyecek olduğum ipim ikiye katlıyorum. Tüm iplerim bir metre uzunluğunda. Açıklama kısmına da yazacağım zaten. İplerimi bu şekilde katladım ve oluşan halka kısım tam eşit olan kısım olduğu için şöyle getiriyorum. Bu şekilde getirdim tam üzerine ve şöyle yapıştırıyorum ki kaymasın. Daha sonrasında krem olan iplerimin ikisini de bu ipim, eklediğim ipim ana ipim olacak. Üzerine örüyorum. Üzerine atıyorum ve çekiyorum. Tekrar attım, çektim ve sıktım. Tekrar attım, çektim ve sıktım. Ve tekrar tamamlamış oldum. Aynı işlemi kırmızı için yapacağız. Orta kısmı bitirmiş olduk. Şimdi tekrar ip eklemesi yapacağız. Bu ip eklemesinde şöyle ortada üçer tane ipim var. Yanlardan ayırdığım ana iplerimin üzerine ekleyeceğim. Şöyle sabitlediğim küçük iplerim, küçük bantlarımı çıkardım. Daha sonrasında şöyle bir ip daha aldım, eşitledim, oluşturdum. Halkayı ana ipimin üzerine ekleyeceğim. Biraz uzaklaştırayım. Şöyle oluşan halkamı en baştaki ilk ipimin üzerine getiriyorum. Altından geçirdim, öne doğru attım ve halkadan yine ilk başta attığımız gibi bir ip eklemesi yaptım. Bu şekilde. Daha sonrasında şöyle sabit tutayım. Eklediğim ipten arttırma yapacağım. Soldaki ipi aldım. Bu şekilde getiriyorum ve altından geçirip sabit tutuyorum ana ipimi ve çekiyorum.
Tekrar sağ taraf için aynı işlemi yapıyorum. Üzerine attım ve altından geçirdim. Şöyle çekip sıktım. Daha sonrasında ana ipimi tutuyorum. Eklediğim ipi tutuyorum ve kaydırarak bu şekilde birleştiriyorum. Zaten kalp şeklini vermiş oluyoruz bu şekilde. Kırmızı ipimi de aynı şekilde ekleyeceğim. Eşitledim. Şöyle getirdim. Yine yandan atıyorum üste. Alttan öne doğru getirip çekiyorum ve sıkıyorum. Soldaki ip de aynı şekilde ve sıkıştırıyorum. Bu şekilde yanlardaki kalp oyuntusunu vermiş olduk. Şimdi örme kısmına geçeceğiz. Örme kısmını yaparken şöyle biraz yaklaştırayım. Örme kısmını yaparken yanlardan ikişer tane ipimi ayırıyorum. Şöyle sıkalım. Yanlardan ikişer tane iplerimi ayırdım. Daha sonrasında dıştan saydığımızda üçüncü ipi ortaya doğru getirip üç tane kalan kırmızı ipimi üzerine örüyorum. Düz şekilde ve sıkı bir şekilde gelmeniz gerekiyor burada. Üzerine atıyorum. Şöyle tekrar krem ipimizi ayıralım. Bu şekilde tamamlamış oldum sol tarafı, kırmızı alanı. Yine krem alanı içinde bir, iki, üçüncü ipi. iki ipimi ayırdım. Üçüncü ipi içe doğru tutuyorum ve aynı şekilde örüyorum. Şimdi dış kısımda birer tane ip bırakıyorum. Daha sonra ilk ipi, dıştan gelen ilk ipi içe doğru yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum.
Sağ taraf için de aynı şekilde bir tane ipimi ayırdım. Ortaya doğru ikinci ipimi getiriyorum. Alttaki dört ipimi örmüş oluyorum. Şimdi bitirme kısmına geçtik. İki tarafı da tamamladıktan sonra şöyle biraz birleştiriyorum. Aralarda boşluk kalmaması için iyice sık örmeniz gerekiyor. Şimdi en dıştaki iplerimi içe doğru öreceğim. Bunun içinde altta zaten beşer tane ipim kaldı. Dıştaki iplerimi saymadığım takdirde. Şimdi birleştirme işleminde öne doğru aldım en dıştaki ipimi, alttaki ilk ipimi üzerine attım. Aynı şekilde ördüm. Ama bırakmıyorum. Dahil ediyorum hemen ana ipimi üzerine, içine. Alt, alttaki ikinci ipime geçiyorum. İkinci ipi bu iki ipin üzerine örüyorum. Bu şekilde sıktım. Tekrar aynı düğümü atıyoruz fakat aşağıda ip bırakmamamız gerekiyor şekli verebilmemiz için. Üçüncü ördüm ipimi de dahil ediyorum yine. Şöyle tuttum. Üç ipin üzerine bir sonraki ipimi örüyorum. Tekrar ikinci düğümümü attım. Ve yine tuttum. Son ipimi de aynı şekilde şöyle örüp tutuyorum. Şöyle düzelttiğinizde gördüğünüz gibi son çizgi kısmını kapatmış oluyoruz. Yine krem alan için de aynı şey geçerli. Şöyle biraz sıkıştıralım iplerimizi. Dıştan aynı şekilde örerek geliyorum, tutarak.
Bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi bağlama alanını yapacağız. Bunun için de ekstra bir ip kullanıyorum. Herhangi bir ölçüde kullanabilirsiniz. Ben elimdeki artık ipi kullanacağım. Şöyle bir artık ipim var. Bu ipimi şöyle yukarıdan kurtarıyorum. Arkasına çevirdim. İpimi üste aldım. Ucu yukarı bakacak şekilde. Altta bir halka oluşturdum. Ve sıkıca tutuyorum burayı. Daha sonra etrafına şöyle sararak geliyorum. iki. İstediğiniz kadar burada sarma işlemi yapabilirsiniz. Ne kadar şuradaki alanın daha aşağıda geniş olmasını istiyorsanız. üç tane benim için yeterli. Şöyle. Daha sonrasında geldim, üç kere çevirdikten sonra oluşan halkadan ipimi aşağıya doğru geçirdim. Ve yine sıkıca tutuyorum. Ve üstteki bıraktığım ipi çekiyorum ve düğüm oluyor. Önden baktığınızda da bu şekilde bir bağlama işlemi yapılmış oluyor. Şöyle sıkıyorum. Ve fazla iplerimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla ipim de kalmadı zaten. Ölçüsü tam. Üstte kalan fazla ipimi de kesiyorum. Ve tamamlamış oluyorum bu şekilde. Bitmiş oldu. Şöyle. Bu şekilde tamamladık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolar için açıklama kısmındaki İnstagram hesaplarımdan bana fikirlerinizi ve görselleri iletirseniz sizin beğendikleriniz üzerinden yapmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.